Merhaba. Sizlerle bugün kalp meditasyonu yapacağız. Kalp meditasyonu sevgiyi almak, kabul etmek ve paylaşabilmek için çok kıymetlidir. Şimdi sizi bugünkü kalp meditasyonumuza davet ediyorum. Kalp meditasyonunu yapabilmek için rahat, huzurlu bir ortamda olduğunuzu hissedin ve size iyi gelen pozisyonu alın. Dilerseniz kırmızı bir mum yakabilir, mum ışığından faydalanabilirsiniz. Dilerseniz gül yağıyla kalbinizi destekleyebilirsiniz. Gül yağı kalp çakrasının açılıp dengelenmesine faydalıdır ve kalp çakrası dengelendiğinde sevgi alışverişi kuvvetlenir. Şimdi burnumuzdan dört sayıda nefes alıyoruz ve burnumuzdan sekiz sayıda bu nefesi veriyoruz. on kez bu nefes egzersizini tekrarlıyoruz. Burnumuzdan dört sayıda nefes alıyor, sekiz sayıda nefesi veriyoruz. Ve bunu on kez tekrarlıyoruz. Ve nefesi alıp verirken nefesi kalbimize doğru aldığımızı düşünüyoruz veya hayal ediyoruz. Dikkatimizi kalbimize doğru yavaşça çeviriyoruz. Ve her nefeste kalbimizin genişlediğini, yeşerdiğini hissediyoruz. Kalbimizin atışını içimizde hissediyoruz. Lütfen fark edin. Kalbiniz atıyor ve sizin için atıyor. Şimdi kalbinizin atışını, genişlediğini, yeşerdiğini fark edin. Yeşil bir ışığın kalbinizi sardığını ve yeşil renkle tüm hücrelerin renk harmonisi yarattığını fark edin. Ve şimdi ona seni görmezden geldiğim için özür diliyorum. Reddettiğim, kırdığım, Ötelediğim için özür diliyorum deyin. Ve lütfen beni affet. Bugün seninle bir yolculuk yapmak için buradayım deyin. Siz onu görmezden geldiğinizde, kırdığınızda, üzdüğünüzde, diğerleri niye bunu yapmasın ki? Bunu hatırlayın. Ve şimdi bütün olduğum zamanlarda ben hep rahat, huzurlu hissettim deyin ona. Ve seninle bütün olabilmek için kalbimizi yaraladığımız yerlere bir yolculuk yapacağız deyin. Ve yavaş yavaş geçmişe doğru bir yolculuğa davet ediyorum sizi. Merdivenlerin olduğunu hayal edin ve merdivenlerden aşağı doğru indiğinizi. Bazı merdivenlerden inerken duracaksınız ve o merdivenin kaç yaşınıza, hangi zamana ait olduğunu hatırlayacaksınız. Bu merdivenler sizin yaşınız kadar. Bu merdivenler sizin yaşınız kadar. Şimdi yavaşça merdivenlere inin ve durduğunuz yerde bir kalp kırıklığının yaşandığını ve orada sizi üzen bir hikayenin olduğunu hatırlayın. Ve orada olan hikayeyi görün ve o hikayede kalan parçanızı lütfen geri alın. O hikayede kalan parçanızı lütfen şimdi geri alın. Orada bıraktığınız parça sizi bugün güvensiz yaptı. Orada bıraktığınız parça sizi bugün güvensiz yaptı. Lütfen geride bıraktığınız yaralı parçaları sevgiyle toplayın. Şimdi yavaşça daha aşağı inelim. Yavaşça daha aşağı inelim. Daha aşağı. Daha aşağı. Yavaşça daha aşağı. Merdivenlerde kalbinizin yaralandığı yerlerde durmanızı rica ediyoruz.
Şimdi durun ve orada bıraktığınız parçaları sevgiyle geri alın. Orada bıraktığınız parçaları sevgiyle geri alın. Ta doğum anınıza kadar gidin. Lütfen doğum anınıza kadar gidin. Ve bütün parçalarınızı geri alın. Ve her parçayı geri aldığınızda biraz daha güçlendiğinizi hissedin. Ve kalbinizle bir bütün olduğunuzu fark edin. Kalbinizle bir bütün olduğunuzu fark edin. Şimdi size bazı cümleler okuyacağım ve bir zamansız, mekansız teta his yüklemesi bırakacağım burayı. Siz bu meditasyonu ne zaman yaparsanız evet demeniz yeterlidir. Gözlerimiz kapalı. Sevgiyi nasıl kabul edeceğimi biliyorum. Nasıl neşeli olabileceğimi biliyorum. Nasıl sevgi alındığını biliyorum. Lütfen her cümleden sonra içinizden evet deyip onaylayın. Nasıl sevgi verildiğini biliyorum. Hayattan korkmadan nasıl ilerleyeceğimi ve kendimi sevgiye nasıl açacağımı biliyorum. Kendi kimliğimden vazgeçmeden sevgi dolu bir ilişkinin içinde var olabileceğimi anlıyorum. Sevgiyle ilgili doğru bakış açısına sahibim. Kendi gücümü tekrar nasıl bulacağımı ve hayata nasıl aktaracağımı biliyorum. Yaşadığım her deneyim önemlidir. Deneyimlerimden dersleri aldım ve şimdi ilerliyorum. Tüm cümlelere evet dediğinizde his yüklemesi aktif olacaktır. Tekrar buluşmak üzere. Açık kalple hayatımıza devam edebildiğimiz, anlayıp anlaşıldığımız günler diliyorum size.